Baba, ne oldu? Niye ayaktasın hala?
Gel bakalım. Maksudem, çok zor günler bekliyor bizi.
Ne oluyor baba? Korkutma beni.
Pierre büyük bir tazminat istiyor benden. Ödemem mümkün değil. Çünkü benim oğlum beni dolandırdığı için Aziz'e bütün nakdimi verdim. Hiç param kalmadı. Yani batıyorum.
Ben... Nasıl olur baba? Anlamıyorum. O kadar birikim, o kadar emek. Bir çaresi bulunur illaki.
Durum vahim. Allah'tan Handan Hanım'ın üstündeki mallar var. Tazminatı ondan isteyeceğim. Başka da bir çarem kalmadı.
Bir çare bulunur elbet. Müsterih olsan. Benim babam öyle kolay kolay vazgeçmez.
Hı. Eskiler kız evlat saadettir derlerdi. Doğru. İyi ki benim de bir kızım olmuş. Oğlumdan yana yüzüm gülmedi. Ama sen, sen çok başkasın. Yaşadığımız onca şeye rağmen bana hiç sırtını dönmedin. En ufak bir saygısızlık görmedim senden.
Baba Adem de böyle olsun istemezdi. Emin ol.
Sen niye ayaktasın bu saatte? Hı?
Çocuklar baba. Mustafa'nın çocukları. O kadar çok endişeleniyorum ki onlar için. Orada bir başlarına kaldılar. Ne kadar korkmuşlardır kim bilir.
Çocuklar çok dirayetlidir biliyor musun? Bir şekilde başlarının çaresine bakarlar. Endişelenme. Anneni kaybettiğimiz vakit kucağımda iki çocukla öylece kala kaldım. Evet, halanız başınızdaydı. Bakıcılar vardı. Ama işte ana, ana başka bir şey. Yokluğunu hissetmeyin diye, güvensiz büyümeyin diye çok çabaladım. Ama beceremedim. Ne seni mesut edebildim, ne de hayta Adem'i adam edebildim.
Kendine haksızlık etme rica ederim. Annem yanımda olsun isterdim elbette.
Hı?
Ama benim çocukluğuma dair en ufak bir kötü anım yok.
Sahi mi?
Sahi. Ben yaşadığım bunca acıya rağmen hala ayaktaysam. Senin sayende baba. Ben küçükken sürekli düşüyordum, hatırlıyor musun?
Hı hı.
<laughs> Ama durmadan düşüyordum. Evde, sokakta. Uyurken yataktan düşüyordum. Sen artık çok bıkmıştın tabii, kızıyordun bana. Ben bile isteye düşüyormuşum hep, biliyor musun? Çok sonradan fark ettim tabii.
Bile isteyeyim.
Hı hı. Sen elimi tut istediğim zamanlarda. Sana şımarmak istediğim zaman. Seni özlediğim zamanlarda düşüyordum hep. Annem yoktu ama babam vardı benim. Kocaman dağ gibi. Güçlü babam vardı. Elimden tutup kaldıracağını hep biliyordum. Baba, Mustafa öldüğü zaman da, o zaman da öyle oldu. Benim içim taş oldu. Ne yapacağımı bilemedim. Böyle kala kaldım. Sonra sen geldin. Sen benim elimi tuttun. Ben bıraktım kendimi. Babam geldi dedim. Babam kaldırır şimdi beni düştüğüm yerden.
Sen hala benim o güçlü dağ gibi babamsın. Benim babam Galip Payidar. O öyle kolay kolay yıkılmaz. Her şeyin bir çaresini bulacaksın sen. Eminim ben.
Bulacağım. Bulacağım.